Anne Ela'ya bak nasıl yatıyor.
Anneciğim çok tatlı uyuyor değil mi ya?
Tuğba, Tuğba.
Baksana. Aa, ne oldu?
Poyraz'ın ateşi var ya.
Ateşi mi var?
Görmüyor hiç, hep ağlıyor.
Dur dur bir dakika dur ben bir bakayım. Dur babası dur.
Baksana şuna. Bak, yanıyor ya.
Bakayım. Hii, bu ne böyle yanıyor gerçekten de. Acile götürmemiz lazım.
Şunu bir acile götürelim.
Ela ne olacak? Ela yatıyor.
Elif sen bakar mısın kızım?
O ben bakamam, ben nasıl bakacağım?
Elif hastane zaten hemen burada anneciğim bak. Sadece yarım saat içinde gidip geleceğiz, tamam mı?
Hemen geleceğiz kızım.
Anne ben yarım saatlik bu evde bile duramam.
Elif bak şu anda kardeşin uyuyor zaten mışıl mışıl.
Tamam kardeşim.
Telefonunu al yanına. Nerede telefonun? Ha, şurada. Al telefonunu yanına. Bak Ela'nın sütü orada Elif, tamam mı? Biberonu orada. Acıkırsa süt yaparsın, tamam mı?
Poyraz hadi dışarı çıkalım. Koş koş hadi hastaneye gidelim.
Poyraz çabuk. Hadi hastaneye gidiyoruz acile.
Gel ben sana açayım. Gel ben sana açayım.
Ateşin var senin. Neyi açmak istiyor?
Gelsene ya.
Ne aldı eline? Babası bakabilir miyim?
Kalem aldı kalem.
Kremi aldı, onu bırak.
Gel gel.
Bak şimdi sen babası götür onu, götür, ben geliyorum.
Gel gel gel.
Elif'e anlatacağım. Gel buraya Elif, buraya gel.
Biz hastaneye gidelim olur mu?
Gel buraya, dinle beni. Dinle beni. Çabuk ben gidiyorum.
Tamam.
Elif yarım saat içinde geleceğim. Ağladığı zaman bak biberon orada, süt yaparsın, tamam mı? Emziği de zaten nerede? Emziği nerede? Burada bir yerde anneciğim, beşiğin içinde, onu verirsin. Tamam mı?
Tam olmazsa Poyraz'ınkisini veririm.
Heh, bir şey olursa da bizi ara, kimseye kapıyı açma. Heh.
Aşkım kimseye kapıyı açma tamam mı?
Emziği de burada. Hemen gitmemiz lazım Elif, tamam mı?
Elif ne yapıyorsun? Onun içine niye giriyorsun?
O ya, <laughs> Ela'nın yatağı Elif anneciğim, girme onun içerisine. Biz hemen geleceğiz. Bir şey olursa ara.
Hadi kızım.
Tamam mı? Elif anladın mı iyice?
Anladım.
Haydi bakalım Ela'cığım, annem hadi bakalım ablana emanetsin, tamam mı?
Bir şey hızlı hızlı sallayacağım.
Biz gelene kadar.
Sütünü ağzına katacağım.
Beşiği hızlı hızlı sallama, hayır. O kadar hızlı sallama.
Sonra emziği üstüne atacağım.
<gasps> Ne diyor bu kız?
Kızım sen hiç annene bakmadın, anne nasıl bakıyor?
Bu kız ne diyor ya?
Şaka yaptım, şaka.
Yok şaka yapıyor, bence de şaka yapıyor.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Emzi üstüne atacağım diyor ya. Elif ya sana güveniyorum anneciğim. Bir şey olursa ara bizi, hadi bakalım.
Tamam, ben de o zamana kadar telefona bakarım.
Tamam Elif ama lütfen kardeşini unutma.
Tamam.
Tamam mı? Sana emanet, gözün gibi bak biz gelene kadar.
Anne Poyraz'ın emziğiyle Ela'nın emziği.
Ela'nın emziği. Evet anneciğim, kardeşin sana emanet. Daha fazla bekleyemem çünkü ateşi yükselmeye başladı Poyraz'ın. Biz hemen geliyoruz. Haydi anneciğim görüşürüz. Babası nerede? Çabuk çabuk Poyraz'ı arabaya bindir babası. Heh, ben de terliklerimi giyeyim şöyle.
Hadi hadi tamam. Hadi hastaneye gidelim çabuk gel hadi.
Haydi bakalım hemen gidiyoruz. Hii, annem ya ateşi de bayağı bir çıkmış ya.
Baba. Anne
Kapıyı da kapatalım. Tamam görüşürüz. Hadi bakalım. Şşş. Babası arabayı çalıştır. Çalıştır arabayı. Gel gel gel. Haydi bakalım biz gidiyoruz. Haydi Poyraz. Gel annem gel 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 benim kucağıma gel. Haydi bakalım.
Ya annemler gitti. Telefondan da canım sıkıldı. Acaba ne zaman gelecekler? <gasps> Ela ağlıyor. Hemen bakmam lazım. Şimdi ne yapacağım ben? Dur bakayım, bir emziğe şey vereyim. Gel bakalım emziğini şimdi. Ağlama canım kardeşim. Şimdi ben sana hemen süt yapacağım. Şöyle al bakalım. Susmuyor, ben ne yapacağım ya? Süt mü yapsam? En iyisi ben süt yapayım. Başka çarem yok ama süt yapmayı da bilmiyorum. Neyse tariflere bakarım telefondan. Şu telefonu da alayım, bir tariflere bakayım. Ağlama kardeşim, geliyorum.
Ben azıcık da su koydum. Tamam bakayım olmuş mu? Tam denk getirmiş miyim? Tamam. Şimdi geliyorum Ela, geliyorum kardeşim. Çok ağlıyor. Nerede kaldınız anne ya? Uyanmışsın gözlerini açmışsın. Dur emziğini alalım. Hadi bakalım. Ya içmiyor bunu da ya. Ben şimdi ne yapacağım ya? Ela ya. Başıma bela oldum. Anne babam nerede? Belki yoldalardır bence. Hemen arayayım bir. Of. Alo anne. Nerede kaldınız ya anne? Ela'ya her şeyi yaptım. Ağlıyor, susmuyor ya. Tamam geliyor musunuz? Tamam ben beşiği sallarım. Anne tamam hadi kapatıyorum. Görüşürüz anne. Çabuk gelin elinden geldiği kadar. Çocuk bakmak çok zormuş. Of ya annem nasıl bakıyor bu bebeğe ya? Of. Biraz oturarak sallayayım.
Çabuk çabuk hadi hadi geldik zaten. Gel gel gel.
Acaba Elif ne yapıyor?
Elif var ya beni aradı. Bayağı bir şey böyle telaşlıydı biliyor musun? Ela çok ağlıyormuş ya.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Bak Poyraz bu iğneden sonra iyi olur.
Evet evet Ela çok ağlıyordu. Çabuk kapıyı aç. Çabuk çabuk çabuk. Hadi bakalım. Bakalım ne yaptılar çocuklar.
Bir bak bakayım. Oh.
Elif. Ela. Neci? Aa!
Ya.
Uyuyakalmışlar. İkisi de. İkisi de uyuyakalmış.
Yapmış mı?
Evet. İkisi de uyumuş.
Ben ona bir şey yapacağım.
Uyusunlar. Poyraz gitme yanlarına. Gitme gitme. Poyraz gel.
Ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Ne oldu?
Ben Ela'ya saklayacağım.
Elif'i mi kandıracaksın? Bay babası yapma ya. Babası günah çok korkacak. Poyraz, Poyraz sessiz ol. Ela'yı al bakalım kucağına. Babası yapma. Kıyamam. Yorgunluktan uyuyakalmış kız burada ya. Annem ya. Elif'ciğim baksana şuna ya. Poyraz. Ela'yı alıyor babası. Babası al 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 bakalım. Heh. Babası yapma. Babası yapma bence. Korkacak korkacak yapma. Ela'yı götürüyor babası saklayacak. Şş, gel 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 gel. Poyraz. Ay. İyice uyuyakaldı. İyice dal. Gel gel çıkalım. Gel abla yatıyor gel. Ela'yı mı? Dur yatağını getireyim bekle. Heh, yatağı burada mutfağa saklayalım Ela'yı. Dur bakalım Ela'yı yatağına koyacağız şimdi arkadaşlar. Elif'i kandıracağız. Elif çok korkacak ama neyse. Hadi bakalım babasının aklına geldi. Vallahi benim bir suçum yok. Hadi bakalım şimdi Ela'nın yatağını götürelim mutfağa doğru. Babası onu şöyle masanın üstüne koysun.
Buraya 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 buraya.
Nereye? Babası oraya.
Buraya görmesin, getir getir.
<laughs> Getir buraya getir günah ya.
Ya kesin görmesin, kesin görmesin.
Hadi bakalım iyi tamam hadi. Günah babası.
Ne yeter ya bak sen yatarsın ha.
Günah babası. Ay tezgahın üstüne koyuyoruz bebişi ya annem ya. Minik ayaklı Ela ya. Hadi bakalım babası he. Üstünü ört bakalım uyuyor zaten. Şimdi Elif'e büyük bir kışkırtma yapacağız ama bu benim aklımdan gel, benim fikrim değil yani o kesin yani. Gel bakalım buraya gel gel gel. Hadi gel. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi kapıya geleceğiz.
Elif'i mi uyandıracağız?
Kapıdan geleceğiz, geleceğiz, gelip bak.
İyi hadi bakalım.
Gel çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Hadi başlayalım o zaman. Ela'cığım da yatıyor orada. Gel.
Bak ben ona kızacağım, karışma.
Tamam hadi bakalım. Eyvah. Elif çok kızacak ama Poyraz ne yapıyor?
Poyraz.
Elif.
O da uyuyor, o da uyuyor. Biz geldik.
Elif.
Elif. Elif.
Kızım.
Ay uyuyakalmış ya annem. Poyraz yapma Poyraz. İçi geçmiş.
Dur dur dur. Dur.
Uyandır ablayı Elif.
Abla kalk kalk.
Aşkım biz geldik.
Aşkım uyuya mı kaldın?
Yorgunluktan uyuyakalmış. Elif kardeşin ne yapıyor?
Yatıyor anne.
Yatıyor mu?
Kardeşi nerede kızım?
Ela yok ki burada.
Nasıl?
Evet Ela gerçekten yok burada.
Elif.
Anne burada yatıyordu en son.
Kardeşi nerede?
Nasıl yatıyordu? Dalga mı geçiyorsun Elif?
Allah.
Ela nerede?
Bilmiyorum.
Elif kardeşi nerede? Bak ben sana bir şey... Bak.
Çocuğu sana emanet ettik Elif. Ne demek bilmiyorum.
Anne bilmiyorum.
Şöyle komik mi senin yaptığın?
Anne burada yatak vardı.
Yatak mı? Kızım çocuk nerede? Ela nerede?
Bilmiyorum.
Bu dalga mı geçiyor benimle?
Ya o eve hırsız mı girdi yoksa Elif? Ela'yı mı kaçırdı?
Anne hemen evi arayalım.
Evi neresi sen arayacaksın?
Evi arayalım diyor. Evde ne işi var ki? Çocuk yürümüyor ki.
Bebe.
Küçücük bebeği nerede arayacaksın? Elif gel buraya.
Elif gelsene buraya.
Gel buraya gel.
Anne bak bana şaka yapıyorsunuz değil mi? Ela nerede?
Bana bak.
Biz de sana soruyoruz.
Ben sana kızı emanet ettim. Kız nerede kızım?
Biz de sana soruyoruz.
Poyraz bir dur.
Babası polisi ara. Çabuk polisi ara. Ela yok.
<laughs>
Ağlıyor.
Vallahi ben sen dur.
Elif eve birisi mi girdi? Doğru söyle. Elif bizi mi kandırıyorsun?
Ya görmedim.
Ne yapacağız şimdi? Polisi ara babası polisi.
Nerede kızım kardeşim?
Aa bilmiyor.
Aşkım ben sana kime teslim ettim çocuğu?
Çocuk bilmiyor, bilmiyor. Babası, babası git su getir.
Poyraz bebek nerede?
Çabuk git git git. Elif fenalaştı. Git su getir koş. Elif, tamam tamam. Elif sakin ol tamam. Polis aradık zaten anneciğim gelecek. Ay Poyraz da ağlıyor. O da üzüldü ya. Daha fazla ağlatma. Ya anneciğim tamam kıyamam ben size ya. Ya tamam ağlamayın Elif. Poyraz ikisi de ağlıyor ya.
Kızım al biraz su iç, al biraz su iç.
Ay babası su getirdi.
Al biraz su iç, su, su.
İstemiyorum ya kardeşim kaybolmuş. Ne suyu?
Elif kardeşim mi kaybolmuş? Emin misin? <laughs>
Dur dur dur, bebek var, bebek var, bebek var.
Ay bebek var.
Bebek var, bebek var.
Ela babanın kucağında. Ay saçını bırak saçını. Hayır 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 yapma.
Al.
Yapma.
Bir şey olmaz, gel kardeşin yaptı gel.
Gerçekten de ağlattı Poyraz Elif'i.
Poyraz, seni var ya döveceğim, döveceğim.
Görüyor musun ya? Nerede o, ceza vereceğim ona.
Ama <laughs>
Elif. Koş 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 geliyor ablan geliyor.
Poyraz.
Hayır hayır itme itme itme. Aa, Elif. Hayır onu bırak. Ya yastık savaşı çıktı.
Hadi savaş yapın, hadi savaş yapın.
Yastık savaşı eyvah eyvah.
Aha, Poyraz sen de vur.
Yavaş yavaş.
Al Poyraz.
Ela'ya gelmesin yavaş.
Al Poyraz sen de al. Sen de al, Poyraz sen de al. Sen de al, sen de al.
Elif yavaş Elif.
Al, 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 al. Al.
İntikam alıyorlar ya birbirlerinden.
El yavaş vur.
Yavaş Elif, Elif yavaş Elif.
Vur.
Yavaş.
Vur.
<laughs> Bak bak Poyraz iki tane kaldırıyor bak.
<laughs> Tamam, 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 tamam.
Poyraz iki eliyle.
Tamam, tamam, tamam.
Arada babanız Elif. Suçlu kim?
Tamam.
Ben değilim. Babanız. Babana. Babana saldır Elif. Her şeyi o planladı vallahi.
Elif, annen dedi ki Elif olsun bebeği saklarım dedi.
Ben bir şey yapmadım. Ne? Hayır. Yalan söylüyor Elif.
Tamam, tamam, çocuk var, tamam.
Hayır. <laughs> Tamam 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 yapmayın ya.
Sakin, tamam.
Ay emziğini de atıyor.
Çocuk var. Hey, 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 hey.
Eyvah yok yok. Çık kulaklık gitti.
Bırak, onu bırak, onu bırak. Onu bırak.
Çığırından çıktı Poyraz. Tamam annem. Ya <laughs>
Yeter diyorum. Yeter artık.
Ya yeter tamam yeter Poyraz. Annem ya. Oy babasının kafası da gitti. Bence bu kadar yeter Elif değil mi? Ne oluyor size? Bir sakin olun ya. Tamam kardeşim burada Elif.
Evin haline bak ya.
Bir daha da böyle bir şey yapmıyoruz. Evin haline bakar mısınız? Her yerde Ela'nın ve Poyraz'ın eşyaları ve yastık savaşı. Elif tamam artık anneciğim. Bir daha sana şaka yapılmıyor. Ben anladım yani. Tamam mı? Hadi Ela uyusun şimdi. Alt kata inelim mi?
Ya.
Arabalarla oynamaya. Haydi koşun bakalım.
Anne lavabom aşağıda benim.
Tamam onu da alırsın. Haydi bakalım.
Hadi koş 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 aşağı koş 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 koş.
Koşun aşağıya. Haydi bakalım. Yürü.